Değerli dostlar, iyi günler diliyorum. Bugün biraz uzaklara doğru gidiyoruz. Yakutistan'la ilgili duygu ve düşüncelerimizi ve hatıralarımızı anlatmak üzere huzurunuzdayız. Yakutistan deyince benim şahsi hatıralarım yanında buralara çok emeği geçmiş, çok gayret göstermiş ve Hoca Efendi'nin tavsiye ve telkinleri istikametinde uzaklara açılmış bir kardeşimiz var. Bunun adı da Saadettin Başar. İçinizde mutlaka tanıyanlar vardır. Benim görevim gereği Saadettin Bey'le çok yerde beraber olduk. Burada da anlatacaklarım kendi izlenimlerim olmaktan çok Saadettin Bey'in Yakutistan'a gitme ile ilgili hatıralarından bir nebze bahsetmek suretiyle hem bu değerli dostumuzu hatırlamış olacağız, hem de yapılan şeylerle ilgili Saadettin Bey'in ilk hatıralarını ortaya koymuş olacağız. Esasen bildiğiniz gibi bir de kitabı çıktı Saadettin Bey'in. Okumayan varsa tavsiye ediyorum. Harun Tokak dostumuz ısrar etti çok Saadettin Bey'e hatıralarını anlatması için. O da buna sadık kaldı ve şu anda YouTube'da ciddi boyutlarda güzel bir program olarak takip ediyor. Onu da tavsiye ediyorum. Şimdi
YouTube'da program halinde de anlatıyor hatıralarını.
YouTube'da şu anda program halinde anlatıyor. Şimdi benim anlatacağım hatıralar Saadettin Bey'in ilk Yakutistan'a gitme anındaki hatırası olacak. Gelecek programımızda da benim daha önceki sonraki Yakutistan seyahatimle alakalı izlenimlerimi arz etmiş olacağım. Eğitim gönüllülerinin okul açmak üzere yurt dışına çıktığı 1990'lı yıllarda Saadettin Bey arkadaşımıza da sen de Yakutistan'a git, orada okul aç tavsiyesinde bulunuluyor. Bildiğiniz gibi bu yurt dışına açılma olayındaki Hoca Efendi'nin takdiri ve değerlendirmeleri ve tavsiyeleri arkadaşlarımız üzerinde çok etkili olmuş ve hepsi de hemen o hafta içerisinde bu ülkelere giderek hareketli başlatmış oldular. Bunlardan rahmeti Rahman'a kavuşanları rahmetle anıyorum. Şu anda hayatta olanları da saygılarla, sevgilerle selamlıyorum. Değerli dostlar, tabii Yakutistan, Saadettin Başar çevresinde bulunan arkadaşlara soruyor. Ben Yakutistan'a gideceğim. Yakutistan neresidir bilen var mı diye soruyor.
Oradakilerin hiçbiri Yakutistan'ın nerede olduğunu tam olarak bilmiyor. Bir atlas getiriliyor. Uzun bir aramadan sonra Yakutistan'ın yeri bulunuyor. Yakutistan'a okul açmaya gidecek Saadettin Bey'e İstanbul'da, Saadettin Bey de o anda İstanbul'da çelik tencere satışıyla alakalı bir kurumda hizmet görüyor. Yani bu tencereleri pazarlıyor ve bunlarla alakalı çalışmaları var ticari hayatta. Haritada Yakutistan'ın yerinin bulunmasından sonra Saadettin Bey herkesin duyacağı şekilde, tamam, Yakutistan'ın yerini bulduk. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim diye soruyor. İnsanlar Rusya'yı biliyorlar ama Rusya'nın içindeki Rusya'ya bağlı olan küçük yerleri bilmiyorlar. Küçük ülkeleri bilmiyorlar. Yakutistan da bu küçük ülkelerden biri olduğu ortaya konuluyor.
Küçük derken Türkiye'nin 4-5 katı büyüklüğünde değil mi?
Büyük bir ülke ama nüfus itibariyle öyle ifade edeyim, yüz ölçümü itibariyle Türkiye'nin 4 misli büyüklüğünde. Ama nüfusu 1,5 milyon. O yönü itibariyle tamamen buzlarla kaplı, pek çok yerde insanların yaşamadığı bir ülke konumunda olduğu için küçük bir ülke demek ihtiyacını duydum. Arkadaşlardan birisi, sen Saadettin Bey, Türk Hava Yolları'na git. Yakutistan'a gideceğim, bilet verir misiniz diye sor bakalım ne diyecekler diye tavsiyede bulunuyor. Bu kardeşimiz Türk Hava Yolları ofisine gitmesiyle gelmesi bir oluyor kardeşimizin. Arkadaşımız bana sen kafayı mı yedin? Bizim böyle bir yere uçağımız yok. Bilet de satmıyoruz diye cevap verdiler diyor. Ama bu kardeşimiz problem çözülmüş değil. Dostları hepimiz ona en iyisi dedik, sen Moskova'ya git. Biraz evvel ifade ettiğim gibi bu kadar da bilmiyor değiliz. Yani Yakutistan'ın Moskova'ya bağlı bir küçük yer olduğu, bağımsız bir ülke olduğunu bilecek kadar biliyoruz. Onlar Yakutistan'a nasıl gideceğini bilirler tavsiyesinde bulunuyoruz. Saadettin Bey Moskova'ya gidiyor. Saadettin Bey'in iki özelliği var. Birincisi, ilk defa yurt dışına çıkıyor. Türkçeden başka da dil bilmiyor. Bu iki özelliği itibariyle Türkiye'den 13.000 kilometre uzaklıktaki Yakutistan'a okul açmaya gidiyor.
Saadettin Bey Moskova'ya gidiyor. Ruslar bu bizim kardeşimize hangi dilden cevap vermişler? Saadettin onlara hangi dilden konuşmuş bunları bilmiyoruz. Ama sonra gelip anlattığında öğreniyoruz. Kardeşimiz diyor ki Moskova'ya gittim. Hava yolları şirketlerini dolaştım. Yakutistan'a gideceğim dedim. Hangi uçağa binmem gerektiğini sordum. Onlar dediler ki, nasıl demişlerse, sen Yakutistan'a gitmeyeceksin. Yakutistan o ülkenin genel adı. Tıpkı Türkiye gibi. Nasıl Türkiye'nin başkenti Ankara ise, Yakutistan'ın başkenti de Yakutiski. Sen Yakutiski'ye gideceksin dediler. Biletimi verdiler. Yakutistan uçağına bindim. O anda içime bir gariplik çöktü. Allah'ım, şu 169 kişilik uçakta benim dilimi bilen bir tek kişi yok. Ben de onların dillerini bilmiyorum. Onlarla hangi dilden nasıl anlaşacağımı da bilmiyorum. Ama bu okulların açılacağına da yürekten inanıyorum. Allah'ım, sen dara düşen kuluma yardım ederim diyorsun. Allah'ım, dara düştüm. Ne olur bana yardım et dedim. Kur'an-ı Kerim'imi açtım. Yüksek sesle hem okuyorum hem de ağlıyorum. Gözlerimden akan yaşlar tıp tıp Kur'an-ı Kerim sayfalarının üzerine düşüyor. Bu sırada yanımdaki koltukta oturan bir hanım da benim ağladığımı görünce ilgilenmeye başladı. Bir şeyler söyledi. Ne dediğini anlamadım. Sonra eliyle gözlerimi gösterdi. Niye ağlıyorsun demek istediğini anladım. Ancak niye ağladığımı nasıl anlatacağım? Hanım eliyle elimdeki kitabı işaret etti. Bu nedir anladım veya öyle düşündüm. Kur'an-ı Kerim dedim. O ilave etti. Kur'an, İslam, Müslim mi dedi. Böyle kendi kendimize anlaşmaya çalışırken Allah'ın rahmeti tecelli etti. Bizden iki ön sırada oturan uzun boylu, yiğit bir delikanlı yanımıza geldi.
Bana hitaben merhaba dedi. Dünyalar benim oldu. Bana merhaba diyen bir insan. Ama biz Türkiye'de her hello diyeni İngilizce biliyor diye düşündüğümüz için acaba sadece merhaba mı biliyor diye de bir endişe taşıdım. Ama sonra ilave etti Türkçe olarak. Ben Azeri Türküyüm dedi. Türkçe bilirim, Rusça bilirim, Yakutça bilirim. Adım da Agamali dedi. Agamali. Sana yardımcı olayım dedi. Sevinçten çıldıracak hale geldim. Nereye, niçin gittiğimi sordu. Yakutistan'a okul açmaya gidiyorum dedim. Ne okulu dedi. Türk okulu dedim. Bu işten anlıyor musun? Mesleğin ne dedi. İstanbul'da tencere ticaretine meşgulüm dedim. Epey güldü. Bizim anlaştığımızı gören yanı başımızdaki hanım Agamali Bey'le konuşmaya başladı. Agamali Bey bana soruyor, benden aldığı cevapları hanıma aktarıyordu. Nihayet o da gülmeye başladı. Evlere ve dükkanlara tencere pazarlayan bir esnafın ülkesinden 11 bin, 13 bin kilometre uzaktaki Yakutistan'a okul açmaya gitmesine bir anlam veremiyordu. Aslında Saadettin Bey de buna bir anlam veremiyordu. Ama o söze inanmıştı. Yakutistan'a git okul aç emrini muhterem hocamızdan aldıktan sonra bu okulun açılacağını biliyor. Dillerini bilmese de ilk defa yurt dışına çıkmış olsa da bu inancı taşıyarak yola çıkmış oluyordu. Anlatmaya devam ediyor. Yanında oturan hanım Agamali Bey'e bir şeyler söyledi. Anlamadım tabii. Agamali Bey dedi ki bu hanımefendinin Yakutistan Eğitim Bakanlığı'nda ortaokul ve liselerden sorumlu genel müdür olan kişi ablasıymış dedi. Birlikte gidelim, ben sizi ablamla tanıştırayım, o size yardımcı olsun dedi. Dünyalar benim oldu. Biraz önce karamsar bir ruh hali içinde bindiğim, benim için zifiri bir karanlık içinde olan uçak öylesine aydınlandı ki, hissiyatımın kelimelerle ifade edilmesi mümkün değil.
13 bin kilometrelik yolculuğu tamamladık. Uçağımız inişe geçti. Yakutsk şehrinin karlı zeminine ayak bastık. Çok geçmeden uçakta tanıştığım hanımefendi, Yakutistan Eğitim Bakanlığı'nda ortaokul ve liselerden sorumlu genel müdür olan abla ile bizi tanıştırdı. Bu güzelliklere biz tevafuk diyoruz. Rabbim böylesine sıkıntı ve dara düşmüş bir Saadettin kardeşimize böylesine bir güzellik ortaya koymuş oluyor. Genel müdürün bize çok faydası oldu. Görüşmelerimizi yaptık. 10 gün sonra Yakutski'de açılacak iki özel okulun ön protokol metnini metin taslakları ile Türkiye'ye döndük. Henüz bitmedi. Daha anlatacaklarım var. Türkiye'ye döndükten kısa bir süre sonra bir rahmet daha tecelli etti. Yakutistan Eğitim Bakanlığı'nda genel müdür olan abla, Yakutistan'ın Milli Eğitim Bakanı oldu. Bakanı Türkiye'ye davet ettik. Geldi. Buradaki eğitim kurumlarını gezip gördükten sonra Yakutistan'a geri döndü. Çok geçmeden Yakutski'de iki tane özel okul açıldı. Agamali Bey şu anda Yakutski'deki özel üniversitede rektör olarak çalışmalarına devam etmektedir. Bir gün yolunuz Yakutsk şehrine düşerse bu yiğit Azeri kardeşimizi ziyaret etmeden ülkeden ayrılmayınız diye de tavsiyede bulundu. Agamali Bey'i ve bu yardımcı olan hanımefendiyi ve bu sayın bakan olan hanımefendiyi hürmetle, takdirle ve şükran duygularıyla anıyorum. İnşallah gelecek programımızda bizim ayrıca gittiğimiz Yakutistan'ın, Yakutski'yi ve Yakutistan'la Yakutski ile ilgili özellikleri, güzellikleri takdim etmeye çalışacağım. Saygılar, sevgiler sunuyorum değerli dinleyenler.